Herkese selamlar. Kanalıma hoş geldiniz. Ormandayım Granger'la. Eric abim bana yardımcı oluyor. Change de bana yardımcı oldu. Deneyeceğim. Defol git. Aa, keseriz. Kaçtı be. Buff'lara devam edelim de. Lan oğlum izin ver ya.
Peace comes at the price of sheer fear.
İşte öyle darlarsan sonun gelir. Hatta bunu bile keseriz. Aa, bende kalmadı. Devam et buraya. Aa oğlum. Ben can barımı göremiyorum. Bak, gerçekten can barımı göremiyorum abi. Yani bu tamam, Granger'a revamp geldi. Bu kostümlerin ortasında bir işte ulti ile birinci skill'i ayıran bir yer var. Orası kesiyor can barını. Dikkat edemiyorum o yüzden. Bunu acilen çözüm bulmaları gerekiyor. Hele Legend'da. Dikkatimi dağıtıyor. Yani dikkatimi dağıtıyor derken görünmüyor abi, ben anlamadım. Bir şeyle uğraşmayacağım. Direkt buraya bir ultiyi bir spamlayacağım buraya. Yamulacak işte böyle. Ama arkası dönük keseriz bunu. Kestik. Bende kalmadı. Güzel. Bunu da kestik. Bende kaldı. Çok iyi. Aa, şey de geldi. Bu benden kaldı. Nice man. Nice. Şimdi alabiliriz Turtle'ı. Hızlı bir şekilde. Ay ananı, niye vurmuyor ben? Nereye basıyorum abi, anlamadım gitti ya. Abi ölür müsün? Ha, sonunda. Doğru deldim. <laughs> Abi oto nişandan çıkarttım ben. Alttakine basıyorum. Ormana vurma, vurması için. Temel saldırının altındaki orman işaretine basıyorum ben. Basamıyor muyum? Anlamadım gitti.
Tamam, güzel boşa attı. Boşa gitti hoca. Hoca benim canımı sıkıyorsun şu an gerçekten. Güzel oturmadım. Öldü. Çok agresif ve yanlış oynuyor. Sen de öldün. Ulan ya Granger var ya. Ultim yok. Şöyle bir sal sallıyorum. Tabii ki boş ne olacaktı. Cezanı çek hemen, Blue'unu alayım da sen bir gör. Öyle var mı ulan? Allah Allah, basamıyorum abi pençeye mençeye. Elim ayağım titriyor ya. Niye böyle oluyor? Şekerim mi çıktı, ne oldu? Aa, kendimi kesiyorum. Aa. <laughs> Aa, aa, hayır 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 hayır. Hayır ya, ben ölmemeliydim. Birini suçlamam gerekiyor şu an, o da Belerick. Bu benim hatam değil, Belerik'in suçu. Öldük ya. <laughs> Oha, Mia nereye attı lan? İkinci skill'i. Berat ne yapıyorsun oğlum? Oğlum sen biliyorsun değil mi Mia? Geliyorum bak. Beni de bekleyin. Biz redimizi dönelim hocam, boş ver. Ha orada. Orada. Ya nasıl darlama abi bu? E, öldün. Gerek var mıydı ya? Gel. Dört. Anam oğlum ne yapıyor lan bu? Çok vurdu ya. Bak gerçekten can barımı göremiyorum abi ya. Çözüm buluyorlar. Ne yapıyorlarsa yapsınlar buna. Şu an map'ten bakıyorum. Burada mısın lan? Anam ya, çocuğu kaçırdık ya. Bu canı da nasıl dört alacağım ben? Oğlum öldüm ya. Ya da yardım yardım edeceği de yok. Adamın umurunda değil. Umurunda değil adamın. Bu arada Midas değişti. Ama hala kalkanı var tabii ki.
Bu kadar rahat olmamın sebebi takımda Mia'nın olması diyeceğim ama işte Mia ölüyor abi. Yapacak bir şey yok yani. Tamam mı? Oğlum sen yanlış yere basıyorsun. Yanlış basıyorsun. Nerede bu? Heh, burada. Güzel. Böyle belerik ya. Boş ver Mia'yı falan. Gel benimle oyna ya. Bu arada öldü ya çocuk. Ulan sınırsız ulti. Granger. Granger ve sınırsız ultileri. Sitemiz kaç olmuş? üç yüz yirmi dört. bin yapar mıyız bunu? Belki binden fazla olabilir. Maçın ne kadar uzayacağına bağlı tabii ki. Bakayım orman canavarını öldükten sonra öldürdükten sonra evet abi. Orman canavarları da siteyi arttırıyor. Steklendi. Steklendiniz. Tuttu mu lan? Hayır. Bu kuleyi aldım. Aa, senin kalkanını. Neyse biz de mavisini alırız. Cülün cülün nerede ya? Cülün cülün. Şöyle pençe atayım. Aa, bir dakika arkada. Arkada adam. Ne yapıyorsun sen? Bak şimdi seyret. Hadi bakayım sana kill yok günü ver. Turtle alalım hemen. Ah be abi. Lord oldu.
Your team destroyed a turret. Ally has been slain.
Ya dakikada sekiz ya. Almak istemiyorum. Öldü bu. Değil mi? Erken attım ama güzel kestik. Ya başlayacağım şimdi senin kalkanına. Oğlum inatla bana açıyor kalkanı ya. Öl. Moskova yarmış orayı. Otoban olmuş aşağısı.
Eternal peace comes at the price of sheer fear.
Your team destroyed a turret. Launch attack.
Ya alsam mı almasam mı diye düşünüyorum sürekli sürekli. Yani güven vermiyor abi takım. Olmaz. Gerçekten defol gider misin? Küfür edeceğim şimdi sana ya. Ay yanlış yere attı. Hayır. Aa, aa, ne yapacağım? Ne yapacağım? Nereye gideceğim? <laughs> Oğlum çok korktum. Ya senin kaç kere gelecek ultin? Ben anlamadım ki ya. Kaç kere ultin gelecek senin? Az önce attın ya. Ne çabuk geçti şu sekiz mi dokuz mu artık kaç saniyede geliyor ultin ya.
Your team destroyed a turret. An enemy has been slain. Hatred consumes everything like a black hole. Eternal peace comes at the price of sheer fear. Killing spree! An enemy has been slain.
Niye bir şeyler deniyor ama.
Call the shots. Bullseye hits.
İyi vuruyorum.
I always call the shots.
Devam et. Ama hayır. Abi yine öldüm.
Shut down. Initiate retreat. Initiate retreat.
Daha yeni doğdum ya. Daha doğar doğmaz öldüm ya. Gök kıranın siteye de gitti. Ya Nana ne affet, ne affettin beni Nana ya. Çıkmanız lazım abi. Lord dönüşecek ve Lord var. Mia.
Initiate retreat. Initiate retreat.
Ne yapıyorsanız yapın. Gidin ölün orada. Lord mu alsak?
Double kill.
Ya Lord'u bu aldı değil mi? Bu aldı değil mi? Lord da gitti. Ben dayak da yiyorum ya. Ama biter bence. Bitirmez ki bu oyunu.
Bitirmeyecek abi. Adam şeye basıyor. Ya bırak Allah aşkına.
I always call the shots. I always call the shots. The moon rises and sets as the warfare never really ends.
Oha. Oha. Ben girmeyeceğim orada T P'ye. Ne T P yapmaması gerekiyor zaten.
Bullseye hit.
E, o kadar yakın değillermiş.
I always call the shots.
Yakınlaşamıyorum abi.
I always call the
Nana da var. Göver. Duydun mu beni? Tilt ettin kendine ya.
My gun is the shelter for the ghosts.
Çok güzel bir soru. Onun soruyu kendisine sorması gerekiyor bence. Ya ne oldu bana yine ya?
Bullseye.
Ananın iş başlayacağım şimdi senin oğlum. Önümde lan adam.
No one deserves my trust here.
Kime sinir oldun Nana? Bana mı sinir oldun Nana? Nana bana mı kızıyorsun?
Hatred consumes everything like a black hole.
Nana. Nana. Ah.
They are evils.
Ya şu tipe bak. Ah. Vuruyordu az da.
Hatred consumes everything like a black hole.
Defolun gidin. Gelin şurada lot girelim ya. Kime diyor bu ya? Ya sabır.
They are living evils.
Hiç çalacağım, çalabilirim gibi hissetmiyorum.
Çağırma işte. Çağırma ya. Çağırmasana. Niye çalam çalamayacak gibi hissediyorum diyorsun. Hasar yok gidiyor biri de. Ya oğlum komedi gibi. Takım şaka gibi ya. Ya oğlum kaybettik ya. Şunlara bak ya. Keser misiniz şunu? Gidiyorsun Mia'nın yanında oynuyorsun ya. Şu tipe bakar mısın abi? Lord gel. Oğlum gelsene Lord. Aptal Lord gelsene. Tuttum lan. Vallahi billahi tuttum oğlum maçı. Sen öl. Sen de öl. Oğlum helal olsun bana ya.
My gun is a shelter for the ghosts.
Bak şuna bak ya. Alfa'ya bak yanımda. Hay senin. Aa, Midas devreye girdi. Ölür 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 ölür. Çok... Oğlum nereden çıkıyor bunlar? Korkuyorum lan. Ah kazandık abi. İnanılmaz. Tuttum maçı ya. İnanılmaz ya. Vur kuleye. Bu kadar ya.
Victory!
yüzde otuz beş hasar vermişim lan. Yuh. Buraya kadar arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala abone olup beğen tuşuna basmayı unutmayın. Destekleriniz benim için önemli. Teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere.